Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9 Temmuz 2024 Salı, saatlerimiz 20.08'i gösteriyor. Piyasalar kapandı. Altın ve gümüş tarafında yatay gibi bir hareketlilik gördük bugün. Nedenlerini az sonra açıklayacağım. Borsa tarafında 10.796 seviyesinden kapattı. 10.800 kritik bir destekti. Aşağı yukarı oradan kapattı diyebiliriz ama kritik bir seviye. Bununla da ilgili konuşacağız. Sebepleriyle alakalı. Gümüşü, Darphane Altın Sertifikası'nı, GMSTR gümüş fonunu hepsini inceleyeceğiz bu videomuzda. Öngörülerimiz dışında bir gelişme yok fakat yeni gelen haberlerle birlikte daha detaylı bir inceleme fırsatı bulacağız. Fakat öncesinde desteklerinizi ihmal etmeyin lütfen. Küçük de olsa bir yorum ve beğenileriniz çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün altından başlayalım isterseniz. Ons altın 2360 dolar seviyesinde yatay diyebiliriz. %0.05 bir yükseliş var. Neredeyse açıldığı seviyelerde. Bunun en büyük nedeni biliyorsunuz arkadaşlar, Powell'ın bugün bir konuşması vardı. ABD Senatosu'nda Bankacılık Komitesi'ndeki yarı yıl sunumunda soruları cevapladı ve çok önemli bir şey söyledi arkadaşlar. Dedi ki tek riskin enflasyon olmadığını bilmenizi isterim dedi. Burada ne demek istedi? Geçtiğimiz faiz toplantısından sonra da Powell'ın tedirgin olduğunu gözlemlemiştik. Bugün yine tedirgindi. Öyle çok fazla rahat değildi ve faiz indirimleriyle ilgili olarak da daha fazla iyi verinin enflasyonun hedefe ilerlediğine dair güveni artıracağını ve son verilerin mütevazi bir ilerlemeye işaret ettiğini belirtti. Yani burada mütevazi bir ilerleme, yani enflasyonda bir düşüş sanki görüyoruz gibi, tam da değil ama yani sanki o yola girdi gibisinden bir şey söyledi. Bu olumluydu. Piyasalar bunu dikkatlice cımbızlamışlardır arkadaşlar. Ve karşı karşıya oldukları tek riskin enflasyon olmadığını belirten Powell, çok az veya çok geç faiz indirmenin ekonomi ve iç gücü piyasasını riske sokacağını, erken veya çok fazla indirimin ise enflasyondaki ilerlemeyi durduracağını veya tersine döndüreceğini söyledi arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi ons altında bir gerilemeye neden olmadı. 2360 dolar seviyesinde ve yükselişini sürdürüyor. Gram altın tarafına bakacak olursak orada da yarım puan gibi bir yükseliş var. Bugün dolar TL'de bir kıpırtı vardı. Bu yüzden gram altında bir miktar yükseliş gördük. %0.59 gibi 2494 seviyesinde, 2520'ler seviyesindeydi kapalı çarşıda altın bugün arkadaşlar. 2520 TL'den gram altın alabiliyordunuz. Asıl önemli gün biliyorsunuz arkadaşlar 11 Temmuz Perşembe günü TÜFE verisi gelecek. Bu çok önemli. İsterseniz TÜFE verisine bir bakalım Nasıl bir beklenti var tüfe verisinde? Çekirdek tüfe aylıkta %0.2 gelmesi bekleniyor. Haziran ayı artışı olarak bir önceki ayda %0.2 idi. Buna paralel olarak gelmesi veya bunun altında gelmesi altın ve gümüşü hızlı bir şekilde yukarı atacaktır arkadaşlar. Atıyorum %0.1 veya 0.1 çekirdek tarafta enflasyon verisi gelirse bu dediğim gibi altını ve gümüşü nasıl diyelim arkadaşlar, zıplatır yani. Öyle böyle değil. Yıllıkta yine bir değişim beklenmiyor arkadaşlar. 3.4 bekleniyor. Bir önceki ayda yıllık %3.4 gelmişti. Burada da aynı şekilde eğer ki %3.4'ün altında bir veri gelirse o zaman ons altın, ons gümüşü kim tutabilir diyebiliriz. Manşet tarafa bakacak olursak manşet tarafta aylıkta bir önceki ay hiç artış yoktu. Hatırlarsanız 0 gelmişti. Şimdi %0.1 bir artış bekleniyor manşet tarafta. Burada da hiç artmazsa 0.1 gelirse veya 0 gelirse yine altın ve gümüş için iyi olacak. Aynı şekilde yıllıkta bir düşüş bekleniyor arkadaşlar. Manşet tarafta 3.3'müş, 3.1'e düşmesi bekleniyor. Burada da yine aynı şekilde beklentiye paralel gelirse bile bir önceki aydan daha düşük geldiği için yine yükseltecektir altın ve gümüşü. Fakat bu bütün saydığımız verilerin üzerinde bir enflasyon gelirse de o zaman sıkıntılı olur. Altın ve gümüş tarafında bir geri çekilme görebiliriz. Çok uzun vadeli olur mu? Olmaz ama sonuçta böyle bir seçenek de söz konusu. Her şeye hazırlıklı olmakta fayda var. Niçin böyle söylüyorum? İşte altın ve gümüş biliyorsunuz şu anda yükseliş yönünde, yükseliş trendine girdi ve herkes bu beklenti içerisinde. İşte bunu kırmak için Fed bu verileri kullanabilir arkadaşlar, bir denge getirmek için. Çünkü Eylül ayı yaklaşıyor ve piyasalar Eylül ayında %70 oranında faiz indirimi fiyatlıyorlar. Bu fiyatlama Fed'in işine çok fazla gelmiyor arkadaşlar. Bu yüzden farklı bir atraksiyon içine girebilirler. Fakat Powell'ın konuşması bile etkili olmadı ve altın yoluna devam ediyor arkadaşlar. Bu yüzden hiçbir sıkıntı yok. Biz asıl dolar tarafında çok fazla bir destek göremiyoruz altın ve gümüş için. Bakın 32 lira 87 kuruşta şu an için dolar TL kuru. Gün içinde 32.94'e kadar geldi. 33 seviyesi bir baraj olarak görüyor Merkez Bankası sanırım. 33'ün üzerine geldiğinde yükselişler daha da hızlanabilir. Biliyorsunuz çıkışlar olduğundan dolayı Merkez Bankası rezervlerinde bir azalma söz konusuydu. Bu da barajı biraz yükselterek dengelenmeye çalışılıyor. Borsada da bir dengesizlik devam ediyor.
Orada da 19 Temmuz'a kadar zaten daha önceki videolarımda söyledim. Bu gitgeller, volatilite devam edecek. Fakat 19 Temmuz'dan önce de 11 Temmuz'da bu JP Morgan'ın toplantısından gerçekten güzel, olumlu haberler gelirse borsayı bu da olumlu yönde etkileyecektir. O yüzden 11 Temmuz borsa tarafında da önemli arkadaşlar. Bunu da unutmamakta fayda var. Dolar TL'ye gelecek olursak dolar TL buralarda ne kadar durur, ne kadar kontrol altında tutulabilir? Bunun en büyük engeli aylardır söylüyoruz. Hatta kur korumalı mevduatın başından beri hep söylediğimiz bir şey. Kur korumalı mevduat olduğu sürece dolar TL kurunun adil seviyesine veya adil seviyesine yakın seviyelere gelmesi oldukça zor arkadaşlar. Çünkü ne kadar dolar TL kurunu serbest bırakır da adil seviyesine yaklaştırırsanız hazine o kadar zarara giriyor arkadaşlar. Kur korumalı mevduattan bir şekilde kurtulmak gerekiyor. İşte bunun için zaman zaman dedikodular çıkıyor. Dedikodu mu diyelim, ne diyelim? İşte diyorlar ki bir süper bono gibi bir şey çıkacak ve kur korumalı mevduat tasfiye edilecek gibi söylemler oluyor. Artık ne çıkacaksa çıkmalı. Dolar TL kuru adil seviyesine gelmeli. Çünkü ne ihracatçı doğru dürüst bir rekabet edebiliyor dış pazarda, ne de turizmci artık yabancı ülkelerle rekabet edebiliyor. Herkesin isyanlarını görüyoruz, duyuyoruz arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı büyük. O tarafta bu kurların buralarda olmasından dolayı o işaret ettiğimiz zaman Eylül ayına, Ağustos sonu Eylül ayı içerisinde artık kurda bir hareketlilik göreceğiz. Artık kur korumalı mevduata rağmen mi yoksa kur korumalı mevduata bir çözüm bularak mı kur buralarda çok fazla duracak gibi görünmüyor arkadaşlar. Dolar TL kuruyla ilgili beklentiler de geliyor arkadaşlar. Örneğin Commerzbank demiş ki dolar TL yıl sonu tahminimiz 35 TL demiş arkadaşlar. Dolar TL kuru için Commerzbank beklentisini korumuş. Daha önceden de böyle bir açıklama yapmıştı. HSBC Bank'ta yine aynı şekilde 36 TL demiş arkadaşlar yıl sonu beklentisi için. Yani birbirlerine yakın tahminlerde bulunmuşlar. Bu da gösteriyor ki işte yabancı görmek istediği seviyeyi kendisi için faydalı olacak. Artık yatırım için, carry trade için, aklınıza gelebilecek her şey için menfaatleri doğrultusunda açıklama yapıyorlar. Ben aşırı iyimser buluyorum kendilerini. Neye dayanarak yaptıklarını da bilmiyorum. Benim beklentim yıl sonu dolar TL beklentisi 40-45 TL arasında. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Hızlıca son durumlara bakarak ons altından başlayalım ve videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım arkadaşlar. 2359 dolar Dediğimiz gibi 2320 doların üzerinde kaldığı sürece ons altında yükselişler devam edecek arkadaşlar. Zaten bekliyoruz. En büyük virajı da 11 Temmuz'da alacağız ABD enflasyon verileriyle birlikte. Şimdi hemen gram altına bakalım arkadaşlar. Gram altında biliyorsunuz geçtiğimiz gün 2500 seviyesini geçmişti. Yine ona yakın seviyelerde olduğunu görüyoruz. Dolar TL'nin desteği de Eylül ayında gelecek. Eylül ayında Fed faiz indirimi de yapacak. Az önce baktık, %70 oranında bir beklenti var Eylül ayında Fed'in faiz indirimiyle ilgili. Dolar TL desteğiyle birlikte de yıl sonu 3000-3500 arası bir seviyede gram altın göreceğiz arkadaşlar. Gelelim ons gümüşe. Ons gümüşte 30 doların üzerinde olması gayet güzel. 30 dolar 75 sent civarında yatay bir seyir var. Aynı zamanda altında olduğu gibi. Burada da Perşembe günü her şey belli olacak. Bu sadece benim söylemim değil arkadaşlar. Hem yurt içinde hem yurt dışında Amerika'da herkes gözlerini Perşembe günkü TÜFE verilerine çevirmiş durumda. Orada göreceğiz ve yine de iyi direniyor. Yatay pozisyonunu koruyor. Ons altın, ons gümüş bugün Powell'ın konuşmasına rağmen. Gram tarafına bakacak olursak gümüş tarafında 32 lira 47 kuruş. Burada da 31 TL seviyesinin üzerinde olması yükselişlerin devam edeceği anlamına geliyor. Darphane altın sertifikasına bakalım arkadaşlar. Darphane altın sertifikası 24 lira 50 kuruş. Yani yataylık burada da devam ediyor. Orta ve uzun vade için alım fırsatıdır arkadaşlar. Çünkü fiziki karşılığı olan, fiziki altın karşılığı olan bir enstrümandan bahsediyoruz. Hem de düşük komisyonlarla alıp satım yapabileceğiniz bir enstrüman. Bunu da tekrar ettikten sonra her gün olduğu gibi yine devam edelim. GMSTR gümüş fonuna gelelim arkadaşlar. 203 lira 15 kuruş. Burada da %0.42 bir düşüş var. Umarım geçtiğimiz hafta 200'ün altında 194 TL seviyelerinde alım olarak değerlendiren arkadaşlarım vardır. Buralara alım fırsatı demiştik. Şu anda da yine orta ve uzun vadeli yatırım için alım fırsatı buralarda, her ne kadar 200'ün altındaki seviyeler olmasa da orta ve uzun vadeciyim, ne yapayım gümüş tarafında diyenler için buralar cazip seviyeler. Hem de alsat için uygun. GMSTR gümüş fonu olarak Darphane altın sertifikasında söylediğim gibi düşük komisyonlarla gün içi, hafta içi alsat yapabilmek için de uygun bir enstrüman. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.